Merhaba arkadaşlar, Yaralı Kalbim dizisinde neler oluyor? Yaralı Kalbim dizisinde Geet müşteriler için parti organize etmiş ancak gerek giydiği kıyafetler gerekse yemekler konusunda Şaşa'nın oyunlarıyla rezil olmuştu. Son olarak Şaşa Geet'in palusuna bilerek basar ve Geet'in sırtının açılmasına sebep olur. Geet utanırken Ma ceketiyle yardımına koşar. Bu durum ikiliyi birbirine yaklaştırırken Şaşa ve işbirlikçileri şok olurlar. Man, Geet'in elbisesini değiştirmesini sağlayacaktır. Ancak Geet utancından yerin dibine girer ve dışarı kaçar gibi gider. Man, Pinky'den Geet'i sorar. Pinky onun çıktığını söyler. Man, Geet'in arkasına gidiyor. Geet uzaklaşırken onunla alay edildiği anları hatırlıyor. Dev, Nayantara'ya yakınlarında Man'ın bir parti verdiğini söyler. Nayantara partiye gitmek istediğini söyler. Dev ve Nayantara partiye giderken yolda Geet ile karşılaşırlar. Ancak tanıyamazlar. Nayantara Geet'e bakar ve ilginç kıyafet der. Dev ise cekete takılır. Geet sonunda bir banka oturur ve neden Man etrafına bakınırken kaçmadığını sorgular. Bu sırada yanına gelen Man'ı fark edememiştir. Man omuzuna dokununca arkasına korkuyla bakar. Man neden beklemediğini sorar ve gözyaşlarını silmesi için mendilini verir. Man yakınlarında bir otele gidip üzerini değiştirebileceğini söyler. Man devi arar ve kaldıkları otelin anahtarını ister. Dev partiye geldiklerini ancak sekreterinle ortada görünmediğini söyler. Man sinirlenir ve böyle şakaları sevmediğini, aksi takdirde başka bir oda ayarlayacağını söyler. Dev oraya gelir ancak Geet ile oradan karşılaşmadan geri dönerler. Man odaya Geet ile girer ve üzerini burada değiştirebileceğini söyler. Kendisi de dışarı çıkar. Geet odanın içinde çiçek yaprakları gören Geet, Dev'in ona çiçek serptiğini hatırlıyor. Ayrıca bir çift gözlük fark eder ve Dev'in gözlüğünü anımsar. Onları hemen bırakır ve Dev'e ait olmayacaklarına kendini ikna eder. Geet odadan çıkar ve Man'ın Dev ile birlikte görür. Dev'in arkası dönüktür. Onların kardeş gibi olduklarını düşünür. Dev sekreterle sonra tanışırım deyince Man sinirlenir. Dev şaka yaptığını söyler ve partiden ayrılır. Geet oraya ulaştığında Man ile birlikte yürürler. Man Geet'i bırakacağını söyler ancak yaralı Geet kendisinin gideceğini söyler. Ona yardımsız yaşamayı öğrenmemek gerek diyor ve bunu Man'ın sürekli hatırlattığını söylüyor. Man, evet ama şimdi farklı diyerek onu götürmek ister. Geet partide nasıl rezil olduğunu ve Man'ın da rezil ettiğini söyler. Rahul onunla dans etmek istediğini hatırlatır ve ona tokat atmak istediğini söyler. Man ona ben de kızgınım diyerek Geet'i destekler. Geet yalnız yaşamak zorunda olduğunu ancak Rahul gibi çakalların her zaman olacağını söyler. Man ona bakarken Geet de oradan uzaklaşır. Bakalım dizimizin önümüzdeki bölümlerinde neler olacak. Videomu beğendiyseniz ve videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.